Bugün sizleri uzaydan görüldüğü sanılan ama aslında çok daha ilginç bir hikayeye sahip olan insanlık tarihinin en büyük mühendislik projelerinden birine götürüyorum. Bu yapı ne tek bir duvardan oluşuyor ne de tek bir dönemde inşa edildi. Karşınızda Çin Seddi. Çin Seddi, Çin'in kuzey sınırları boyunca uzanan farklı hanedanlıklar tarafından yaklaşık 2000 yıl boyunca inşa edilmiş savunma yapılarının genel adıdır. Çoğu kişi Çin Seddi'ni tek bir parça bir duvar sanır. Oysa Çin Seddi, duvarlar, gözetleme kuleleri, kaleler, geçitler, doğal engeller gibi birçok yapımın birleşiminden oluşan devasa bir savunma sistemidir. 2012 yılında yapılan resmi ölçümlere göre Çin Seddi'nin toplam uzunluğu yaklaşık 21.196 kilometredir. Bu mesafe Türkiye'yi yaklaşık 25 kez doğudan batıya geçmeye, dünyanın yarıçapının yarısına yakın bir mesafeye eşittir. Ancak bu uzunluğun tamamı ayakta değildir. Günümüzde yaklaşık %30'u ciddi şekilde zarar görmüş veya tamamen yok olmuştur. Çin Seddi'nin yapılma amacı tek kelimeyle özetlenebilir: savunma. Antik Çin, özellikle kuzeyden gelen Hunlar, Moğollar, göçebe Türk ve Orta Asya kavimleri gibi atlı savaşçı toplulukların saldırılarına karşı savunmasızdı. Bu yüzden Çinli yöneticiler saldırıları yavaşlatmak, sınırları kontrol etmek, ticaret yollarını denetlemek ve askeri gözetleme sağlamak amacıyla bu devasa yapıyı inşa etmeye başladı. Çin Seddi'nin temelleri M.Ö. 7. yüzyıla kadar uzanır. Ancak en büyük ve organize inşaat süreci M.Ö. 221 yılında Çin'i ilk kez birleştiren Qin Shi Huang döneminde başladı. Qin Shi Huang, farklı krallıkların yaptığı duvarları birleştirerek daha büyük bir savunma hattı oluşturdu. Bu süreçte yüz binlerce asker, köylüler ve mahkumlar zorla çalıştırıldı. Çin Seddi'nin yapımında bölgeye göre farklı malzemeler kullanıldı. Dağlık bölgelerde taş ve kaya, düz arazilerde sıkıştırılmış toprak, Ming Hanedanı döneminde tuğla ve kireç harcı. Burada ilginç bir detay da var. Ming döneminde kullanılan harcın içine pirinç lapası katılmıştır. Bu karışım duvarı şaşırtıcı derecede dayanıklı hale getirmiştir.
Çin Seddi'nin inşası sırasında yüz binlerce insanın hayatını kaybettiği tahmin ediliyor. Açlık, hastalık, aşırı soğuk ve ağır çalışma koşulları yüzünden ölen işçiler için halk arasında şu söylenti yayılmıştır: Çin Seddi dünyanın en uzun mezarlığıdır. Her ne kadar bu insanlar duvarın içine gömülmemiş olsa da bu söz yaşanan acıyı anlatmaya yeterlidir. En yaygın efsanelerden biri şudur: Çin Seddi uzaydan çıplak gözle görülebilen tek insan yapısıdır. Bu doğru değildir. Astronotların açıklamalarına göre Çin Seddi aydan görülemez. Alçak yörüngeden bile çıplak gözle seçilmesi çok zordur. Bu modern zamanların en büyük şehir efsanelerinden biridir. Bugün turistlerin ziyaret ettiği bölümlerin çoğu Ming Hanedanı döneminde inşa edilmiştir. Özellikle Badaling, Mutianyu, Jinshanling bölgeleri hem iyi korunmuş hem de manzarasıyla ünlüdür. Ming Seddi daha kalın, daha yüksek, askeri olarak daha gelişmiş bir yapıya sahiptir. Peki Çin Seddi işe yaradı mı? Bu sorunun cevabı karmaşıktır. Evet, saldırıları yavaşlattı, erken uyarı sistemi sağladı, sınır kontrolü yaptı. Ama hayır. Moğollar gibi güçlü ordular duvarı aşmayı başardı. Çin yine de istilalara uğradı. Yani Çin Seddi mutlak bir savunma değil, stratejik bir engeldi. 1987 yılında Çin Seddi UNESCO Dünya Mirası listesine alındı. Ancak günümüzde ciddi tehditler altında: doğal erozyon, bilinçsiz turizm ve yapı taşlarının çalınması. Çin hükümeti kalan bölümleri korumak için büyük restorasyon projeleri yürütmektedir. Çin Seddi sadece taş ve topraktan yapılmış bir duvar değildir. O, korkuların, sınırların, gücün, insan azminin taşa dönüşmüş halidir. Binlerce yıl boyunca ayakta kalan bu yapı bize şunu hatırlatır: İnsan korumak istediği şeyler için inanılmaz bedeller ödeyebilir.